Musab Bey, öncelikle yürekten tebrik ediyorum. Çok güzel bir ödülü elinize tutuyorsunuz. Başarı ve kariyer ödüllerinde yılın en iyileri arasına isminizi yazdırdınız. Öncelikle duygularınızı almak isterim.
Çok teşekkür ederim. Tabii mutluyuz, gururluyuz. Çünkü buraya gelmek hiç kolay olmadı. Kalitemiz 40 yıldan beri devam etmektedir. Firmamız, markamız Leziz. Yıllardan beri kalitemizden taviz vermeden en iyisi olmaya devam ediyoruz. Firmamız yaklaşık 35 ülkeye ihracat yapmaktadır. Tabii iç piyasada 81 ilde hizmet vermekteyiz. Yakın zamanda İç Anadolu, Marmara bölgesine bayiliklerimiz verilecektir.
Peki firma olarak 2023 hedefleriniz neler?
Firma olarak 2023 hedefimiz şu anda 35 ülkeye ihracat yapmaktayız. 2023'te en az 40 ülkeye ihracat yapmak istiyoruz. İnşallah bunu başaracağımıza inanıyorum. Tüm ekip arkadaşlarımızla beraber çok iyi çalışmaktayız.
Başarı ekiple geliyor hakikaten, değil mi? Çok da güzel bir ödül elinize tutuyorsunuz. Peki Luna Medya ve Ratel Medya umarım firmanızda bir uğur da getirir. Yeni yılda bol bol aslında Leziz Bakliyat'ın medyada yer bulur. Daha çok görürüz. Daha çok ismini duyarız umarım.
İnşallah hedefimiz tabii ki de şu anda 81'de ürünlerimiz mevcuttur. İnşallah bunu dediğim gibi ihracatta 40 ülkenin üstüne çıkarmak. Firmamız 4 kıtada hizmet vermektedir. Amerika kıtası, Avrupa kıtası, Orta Asya ve Orta Doğu. İnşallah başarılarımızın devamını getiririz. Yeni yılda da herkese sağlık, huzur, mutluluklar diliyorum. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Tebrik ediyorum. Umarım nice ödüllerde birlikte oluruz.
Çok teşekkür ederim.